Hoş geldiniz. Teknosin ekibi olarak Niğde Gazozu'na ziyaretinizden dolayı mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. bin dokuz yüz altmışlarda aile mesleği olarak başladığımız bu işe bin dokuz yüz seksen bir seksen ikiden sonra bizzat ben gelmek suretiyle elli beş metrekarelik dükkan ilk başladığımız yerde. Orası benim çıraklık yerim. kırk üç bin metrekarelik saha içerisinde yirmi üç bin metrekare kapalı alanın bulunan otuz üç bin şişe saat kapasiteli dört hattımızın çalıştığı, tamamen helal gıda sertifikalı kristal toz şekerlerle üretmiş olduğumuz Niğde Gazozu damak tadımıza çok uygun bir şekilde hitap ettik. iki bin on altı yılından beri Teknosin'le çalışıyoruz. Ee, tabii şimdi e, Teknosin'in reklamını yapıyorum ben çünkü çok memnunum makinelerden. Hem inject olsun hem e, palet etiketleri olsun. yedi tane Teknosin'le ilgili çalıştığımız makinelerimiz var. Hepsinden de çok memnunuz. İki yılda bir bakım için geliyorlar. Özellikle daha evvelki çalıştığımız e, tarih yazıcılar, e, inject olan diğer makinelerden hepsini tamamen bıraktık. E, saatte otuz üç bin şişe kapasiteli e, dört tane hattımızda e, tarihleme, kodlama olarak Teknosin kullanıyoruz inject olarak. Hem mürekkeplerinin kalitesi hem inceltmeleri e, hem de satış sonrası hizmeti bizim için, imalat sektörü için fevkalade ehemmiyetli olduğunu düşünüyorum. İstanbul merkezli olmasına rağmen Teknosin Konya'dan hemen arkadaşlarımız çok süratlice e, arıza olması halinde, olağanüstü bir halde e, bize desteğe geliyorlar. Yerli üreticilerin, imalat sektörünün, kodlama yapan bütün firmaların Teknosin'de çalışmasını da tavsiye ediyoruz. Çünkü bizim yurt dışına ihracatımız var. Tabii açık havayla temasları halinde diğer markalarda biz bu hataları gördüğümüz için ifade etmek durumundayım. Rüzgardan, yağmurdan kodlamalar, tarihler, üretim tarihleri, son kullanma tarihleri silinebiliyor. Ama Teknosin'de kullandığımız makinalarından hiçbir şikayetimiz yok. E, Niğde Gazozu, Niğde'de on bir tane gazoz imalathanesi olmasına rağmen şu an biz ulusal noktada sadece biz varız. E, Amerika'dan Avustralya'ya kadar, Avrupa'da Almanya, Hollanda, Danimarka, Fransa ve İngiltere'ye kadar ihracat yaptığımız e, ülkeler var. E, bu memleketin yerli ve milli ürünlerini Kullanmış olacağınız için ben ayrıca sizlere, bütün tüketicilere kalbi şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.